Götürüp çağırdı.
Yok yok şey şey Rabi hem doğursun.
Hepinize merhaba.
Samsung
Hani o
Sizlerle birlikte
oyarsa Samsung var bizde.
oynayacağım diye şey yaptınız
O
dövüş oyunu
ya.
Rabia'nın başka.
oynayacağız.
Kız şeye gittiniz mi? Meryem'e geçmiş olsun.
Kız ben ne zaman gideyim? Ben seni ha, o gider o maşallah.
Evde gibi gitmiştir abi mi?
Her yere yetişiyor. Allah. Bilmiyorum.
Kadına utandım ya dün şey geçen gün şeye doğru gidiyor. Bugün gitsek mi Rabia'ya geleceğim ben?
Ama kuzen'den bugün çekiyorum. Bir dahakine
Geçmiş olsun bana.
Rabia gidecek Esenyurt'a da.
çekemezdim hiç.
Ben çıkayım bir şeyler alayım.
Şimdi mi?
Ha, gene gidecek Esenyurt'a.
Gelir gelmez.
Yok o hazırlanırken ben gideyim bir şeyler alayım. Hem oraya gitmek için alayım bir şey.
Hmm, olur.
Bezi falan da kalmadı. İki tane bir
Ay! Bu ne bacağım?
Hmm. Şöyle
Bacağınız mı?
Ömer ittirdi.
yandan vurabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, bir şeyler oldu. Deminden beri bir şey yapıyordu. Heh.
Al senin.
İki tozdan da yiyebilir.
Bak arkadaşlar, şuna bastı adam.
Ekmek al dedim. Benim adam o ama adam diyor adam.
Canım gitti.
Oğlan oturdu oraya.
Mandalina zaten istiyordu çocuk. <laughs> Buldu depoyu hemen nasıl.
Yarram ne yapıyor? Kötü böyle arkadaşlar.
Yalçın aldım. Bu hafta onları gönderdim pazara.
Ha,
Evdesiniz dedim gidin.
öyle.
Canım az.
Parayı verdim. Bir de
yirmi lira verdim.
Şöyle bas bas bas.
beş lirayı da bulamadım hatta cebimdeydi.
Hadi hadi hadi.
O meğersem o sırtımın cebinden öbürüne koymuş.
Canım az oldu arkadaş. Yandan vur, yandan yandan benimki. Ananı satayım senin ben.
Orada işte hoca. Evet, tuttukları araba geri dönünce mecbur.
Adam bana bir koysa bak.
Kış kaldı kışta ne yapacaklar milletin
Demedim mi?
yani
evlerinde.
Bu bitti.
Annem gün olsa orada
Hadi hadi. Hadi.
ne?
Hadi vur hadi. Hadi vur hadi.
karşılardı.
Ya senin ben kafana ya.
Soğukta.
Tamam.
Ne diyor?
Mor, kilom mu?
Hani nerede? Belinay? Hani Belinay? Belinay gitti seyirci.
Sıkılıyor evde ya. Götürdüm. Arzu'ya götürdüm daha doğrusu.
Ha.
Arzu halasındaymış.
Alttan yandan biri bir de şuradan.
Ondan sonra baktım Mesut evde, o da işten çıkartmışlar.
Şuradan. Aha sıçtım ağzına.
Oğlu evde yatıyorlar.
Güm.
Ben de şimdi.
Mesut?
He?
Mesut Ayşe'nin kocası mı?
He.
Ha.
Ses çok yükledim arkadaşlar.
O ay başından beri evde vallahi.
Ekran çıkmış olabilir. Kusura bakmayın.
Bilemiyorum.
Yandan vur lan. Yandan vurunca canı gidiyor arkadaşlar.
Bizimkisi zaten sallantıdaydı. Durmadan paramı vermiyorlar, paramı vermiyorlar diyor diye.
Yandan vurun bence.
Ha, kendi istedi o da Mesut'un çıkarttılar.
O da kızdı.
Evet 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 evet.
Gene.
Adamsın.
İyi ya.
Arkaya vur biraz.
Ne yaparsa bir şey değil.
E, önünü arkasını düşünen yok vallahi. İnsan işini bulur.
Evet.
Bir şey diyemeyeceğim.
Hadi kalkma be, kalkma be. Evet, bay bay.
Onun için işe gitmeden de bir kere daha gittiler oraya doğru.
Bilmiyorum ne zaman gelirler.
Yani arkadaşlar.
Değil mi?
Hmm.
Minecraft açalım ya.
Belki yarın akşama. Tamam, yarın akşama gelse belki buluşur kardeşleriyle anasını ama.
Yani kardeşlerin arasına gider. Babasının doğum günü değil yani.
Ya bu değil ya.
Hmm.
Kayıt var mı? Başlıyor mu lan?
Bir Ocak ay.
On dört sürüm arkadaşlar. on yedi dört size on yediyi de çekeceğim.
Ekmek istersen getireyim. Var getir. Var. Böreğimizi beğendin mi?
Yani Yusuf diye bak millet döktürüyor, sen hala diyor. Yani.
O ıspanaklı öyle seviyorlar. Biz pek öyle sevmeyiz. Salçalı sevmeyiz biz.
Hmm.
Mayalı da yapmayız. Gerçi gelmedi.
Geldi mi?
Bir de şerabe gitti.
Ne olsun ben mahallene börek yapmış oldu sana.
altmış dört üç yüz tane işimiz var.
Bir öğün geçirirmiş. Ve onun gideceğini bilsem ayırırdım ona da. Şimdi ona gönderecek kadar yok şimdi. Ne yapayım? Şansını kusun.
Hmm.
Anası yapsın.
Başka zaman ama. Başka zaman.
Hı hı. Gel.
Fatma nereye gidiyordu?
Fatma şey, Berfin ödevini mi, davul mu bir şey unutmuş onu getirsin.
Küçük bir tane kulübe yapalım. Yok ya dövüş dövüş. Bence dövüş.
Bayağı büyüdük anne.
Burada kader günüyle defterini unutmuş.
Bir daha mı gidiyorsun?
Ama bak yok ben gitmedim, ben ne bileyim, ben öğlen de fark ettim.
Hmm.
Bilgisayar şeyin üstündeydi dolabı. Baktım üstü yazılı, dedim bu Efe'nin.
Salih'in.
Bununkinin de yazılı olduğunu ne bileyim, bu da yazmış üstüne.
Hmm.
Ben karışmasın diye Efe'nin o, o harflerini karaladıydım ben, içini boyadıydım.
Hmm.
Sen git bu da boya. Cezasını çeksin.
Çeksin diye umuru sanki onların <laughs> Yasemin.
E, parmaklarıyla yazmıştır abi. Şeker o.
Benim canım neydi? Bana ben çok
Şeker.
Çayı ısıtayım mı kız?
Yok be, iyi bana öyle şimdi.
Şevket can şey bırakıp geldi bunu.
Vallahi billahi.
Sabahleyin geldi.
Ekmek getireyim mi dedim değil mi ben sana?
Yok yok dedim, yemiyorum. Sen yiyeceksen getir.
Ha.
<clears throat> Efendim. Baba işe gitmiş oğlum.
Mana.
Baba işe gitmiş.
Mana elinde bak. Ne beline, belinden yok.
Ha.
Yoruldum.
Benim beynim benzettim.
Benina, Melinay, Melinay bilmiyorum ne zaman gelir.
Vali orada. Vali diyorum.
Efe, Efe yok. Efe de gitti okula.
Ya bir git ya. Ama ben varım.
Efe de okula gitti.
Sonra da koyayım.
Al al alacaksan öyle elleme. Bir tane al.
Kalkar kalkmaz koydum onu ye.
Oynuyor.
Bir tane al ye. Ha bak sen fıstık da seviyorsun bak. Al.
Ha?
Ben de pazara çıkamadım bugün.
Vur adam.
Dün
Bugün
Yanda yanda.
mü?
tur çıkarım dedim. Evet, uyutamadım. Çıkamadım da sonra bir yemek derdine girdim.
Ee, Rabia gitti.
Yani burada da baktım
Hayır.
Ha, Ayşe.
sahip şey evde.
Ayşe'ye gitti.
Ya, Yalçın evde, hadi oraya gidiyoruz.
Bakın arkadaşlar bu kelime.
Baktım Şevket abi de evde.
Bu hareketi.
Ha.
Dedim oraya gideyim bari dedim. Ben dedim, markete çıkacaktım. Eksikler vardı.
Bay bay arkadaşlar. Like ve abone.
Ben dün evde yoktum zaten.
Bay bay arkadaşlar.
Çarşamba.
Like ve abone bekliyorum.
Dün yoktu zaten.
Hayır, çarşamba.